Elif Mama mı yiyeceksin sen? Bir tane de bana dayı ver de. ha. <laughs> Hadi dayı de. Gelinim şeker o, var mı? Hmm. bak. Bugün hastaneye gidecek miyiz Reşoğa'ya? Bir uğrasak iyi olur. Gülümse o zaman. <laughs> i̇yi. Sen okuldan çıkınca Bakalım gideriz, bakayım. tamam mı? Tamam. Maho, Söyle bakayım. <laughs> yavaş mı olacaksın kızı? Olmaz bir şey. Sen yakında buna dürüm de yedirsin ha. <gülüyor> <gülüyor> Üstüne <gülüyor> işte mırra falan. Nasılmış Reşoğa'nın durumu? Murat'la konuştum. İyiymiş. Reşoğa kalbini rektifiye ettirdi. Allah sana kolaylık versin abla. Ne demek o? Murat'la ben de konuştum. Reju aga ameliyattan çıktığında daha biraz seni saygılıymış ha. Yaktın beni Zeyno kadın, mahvettin beni Zeyno kadın. Zeyno kadın da Zeyno kadın. Duydunuz mu millet? Bak. Elin adamı uykusunda bile halanızı sayıklıyor, siz hala uyuyun ha. Duydular, duydular. Hakkı, vallahi billahi alırım ayağımın altına bak rezil. Narkozun etkisi oğlum o. Narkozun! Herif sayıklıyor işte. Sen var ya abla sen. Sen narkozun kralısan kralı. Senden bir nefes çeken abele bir daha falan olmuyor ha. Defol git başımdan eşek herif. Delirtme insanı sabah sabah. Emrin olur ablam. Haydi ben kaçtım. <laughs> Allah, ablaların ablası. Cemo bankaya uğrayıp şirkete geçecek ha. Tamam amca, kooperatifte işim var. Bir saat sonra görüşürüz. O da de <laughs> <laughs> <laughs>